Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iftar yemeğine erken başlayalım dedik. Çünkü bir sürü işimiz var. Herkes bir iş yapıyor. Annem bahçede, babam dışarıda başka bir işle uğraşıyor. Ben dedim yemeğimizi yapalım, hazır olsun dedim arkadaşlar. Bugün kuru fasulye yapacağım. Etli, babam bugün etli bir şeyler istedi sabah. Söyleme sahip Gülcan'cığım, canım çekmesin. Menemen yaptık kıymalı. Babam da dedi bana da kıymalı bir şey yapın dedi. Ben de etli kuru fasulye yapacağım ona. Yanına da bu arada kuru fasulyenin yanına pilavını ıslattım ben. Açayım. Güzel bu arada haşlanmış. Ben daha öncesinde baktım. Şöyle hemen göstereyim. Gayet güzel olmuş. Halamın aldığı fasulye. Bunu hemen ben bir süzeyim. Şurada. Şöyle güzelce süzelim. Hemen bir su tutayım ben ona.
Fasulyeler güzel pişmiş.
Onun bir şeye gitsin.
Elinde niye tutuyorsun? <laughs>
<laughs> Yerine koydum. Arkadaşlar fasulyem çok güzel gerçekten. Bu arada ocağımın altını açtım ben.
Tane tane güzel güzel pişmiş.
Burada da şey kaynıyor. Çok az bir tavuk göğsüm vardı ya. Onu dedim biraz haşlayayım. Suyundan pilav yapacağım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Tavuk göğsü salatası yedin mi hiç yoğurtlu?
Hayır yemedim.
Böyle kıvırcığı, iceberg'i güzel güzel doğruyorsun. İçine az bir şey sarımsak. Neyse anlatmayayım. <laughs>
Şöyle sıvı yağsını koyalım arkadaşlar güzelce.
Sıvı yağsını koyduk.
Evet, bu arada benim soğanım büyük olduğu için ben bir tane yarım soğan koyacağım içerisine. Yarım soğan koyayım, kavrulsun güzelce. Bu arada şurada etim var. Etimle birlikte kavrulsun değil mi? Daha iyi olur aslında.
Ha, eti de koyabilirsin.
İkisini kavrulsun. Aynen. İkisini bir koyalım kavrulsun arkadaşlar.
Çünkü etimiz de zaten buzlu ya, yanmasın soğanlar.
Aynen. Dikkat et. Sıçrıyor bugün. Aynen yanmaz.
Bir şey söyleyeyim.
Etim zaten burada. Efendim.
Maşallah maşallah iyi etli yapıyorsun.
Bugün iyi etli yapacağım. Vallahi babam istedi.
İyi bakalım.
İstediği için aynen. Annem görmesin bu arada.
Annem görsün, annem görse ne diyecek sanki.
Yok zaten gördü o. Şaka yapıyorum da.
Oh.
Güzelce kavrulsun be. Biraz da bu bir çözülsün. Ben
Kolay gelsin sana o zaman şimdilik.
tamam. Arkadaşlar etimle soğanım biraz kavruldu. Şöyle göstereyim. Dumandan tabii göremedim. Şöyle. Şimdi salçasını koyalım. Biraz da salçasıyla kavrulacak. Çok az da fasulyesiyle.
Koy salçanın hepsini koy.
Çok koyarsam salçalı salçalı olur zaten. Bunlar çok az su girecek. Acıktın mı?
Yok, acıkmadım o kadar.
Şöyle koyalım. Birazcık da böyle salçasıyla bir kavrulsun. Olur mu?
Tamam, salçanın kokusu çıksın.
Tamam. Altını açalım o zaman. Gülcan seni bekletmeyelim.
Bence de.
<laughs> Aynen.
Bu arada tenceredeki etimi de şeye koydum ki soğusun. İçerisindeki etleri biraz dikeceğim. Oraya koydum. Onunla suyuna pilav yapacağım. Çorba ne yapacağım bilmiyorum.
Evet, onun suyuna. Bu arada sanırım kırık pirinci ıslatmışsın.
Kırık pirinç mi? Hayır.
Evet.
Şeydeki o kovadaki pirinç, onu ıslattım.
Doğrudur.
Tamam, o zaman doğru ıslatmışım. Şimdi biraz da fasulyesiyle kavrulsun. Fasulyesini koyalım.
Hadi koyalım.
Olur mu? Hadi koyalım. Çok az da böyle kavuracağım. İyice bu etin, salçanın kokusu bir çıksın, olur mu?
Hani bunun domatesi? <laughs>
Domatesi mi? Et var içerisinde. İçerisinde ben bunu ne unuttum biliyor musun?
Biber, domates.
Yeşil biberini unuttum.
Yok, yeşil bibere gerek yok da.
Yeşil biberle de güzel olur aslında.
Oo arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Bu arada ben içerisine yeşil biber de koydum. Dayanamadım. <laughs> Bu güzelce kavruldu. Burada kaynamış suyum vardı ya.
Evet. Ne kadar su koyacağız peki?
Ondan. Göz kararı çok az. Zaten kuru fasulye çok çabuk piştiği için fazla koymayacağız. Şöyle bir hemen karıştırayım bir bakalım.
Ama babam sulu seviyor.
Tamam, yine sulu olur. Şöyle güzelce karıştıralım bir. 15-20 dakikada pişer zaten kuru fasulye. Çok çabuk pişer. Şimdi ağzını kapatalım. Tuzunu arkadaşlar ben sonra koyacağım. Çünkü içerisinde et var ya, sertleşmesin diye. Piştikten sonra tuzunu koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi ağzını kapatayım, pişsin bu. Arkadaşlar kuru fasulyem pişti. Tencereye koydum. Şöyle yakından da göstereyim. Mis gibi oldu. Gördün mü?
Ellerine kollarına sağlık. Peki yanına ne yapacağız?
Yanına hemen pirinç pilavımı ıslatmıştım ya. Onu yapacağım şimdi. Onu yıkayayım ben bir. Arkadaşlar kuru fasulyem pişti. Göstermiştim. Bu arada pirinç pilavımda soğanlı her zamanki gibi vazgeçilmez. Ben bugün arkadaşlar aslında şehriyeli yapacaktım. Başıma gelecekleri bildiğim için <laughs> soğanlı yapayım dedim arkadaşlar.
Anladın değil mi? <laughs>
Burada soğanlarım kavruluyor sıvı yağda. Pirinçlerimi yıkadım, süzdüm. Üzerine birazcık karabiber koydum arkadaşlar. Karabiber de çok güzel tat veriyor. Burada da şey var. Etim var. Suyuyla birlikte. Ve tereyağım var arkadaşlar. Etimde zaten tuzum var. Bu biraz kavrulsun. Daha sonra hafiften pirincimi kavuracağım. Üzerine pirincin suyunu ekledikten sonra mis gibi pirinç pilavı olacak.
Bak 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 bak.
Bana mı diyorsun?
Evet. Arkadaşlar gerçekten soğanlı yapmayı çoğu insan bilmiyor. Aslında bu nasıl diyeyim, Çorumlulara mı has bir pirinç pilavı bilmiyorum ama yani arkadaşlar çoğu insan bilmiyor.
Bilmiyorum ki.
Çünkü neden diyeceksiniz? Mesela benim arkadaşlarım bilmiyor.
Evet, belki de hani soğanlı daha farklı geldi. Soğanlı pilav mı oldu ama bir yeseler vazgeçemeyecekler.
Hani İskender'in yanına arkadaşlar pilav koyuyorlar ya, diyorum ki soğanlı pilav olsa da yesem diyorum. Diyor ki soğanlı arkadaşlarım mesela oradan, ondan dolayı. Bu pilavı mutlaka yapın. Yapmadıysanız olur mu demeyin. Yaparsanız yerseniz bundan sonra vazgeçilmeziniz olur.
Aynen, vazgeçilmez arkadaşlar. Akşam teyzemin gelini de diyor. Aslı.
<laughs>
Normalde diyor soğanlı pilavı diyor bilmem diyor.
Bilmiyoruz.
Aynen.
Evet.
Normalde şimdi diyor soğanlı pilav mı olur mu dedim diyor ama diyor şimdi de vazgeçilmezim oldu diyor.
Değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten benim de yaptırdığım arkadaşlarım var.
Aynen.
Mesela onlar da vazgeçilmez olarak biliniyor.
Tereyağını koyalım şöyle.
Ne diyor bu?
Anlamadım ki. Bir şey de.
Hoşça kal. Arkadaşlar nasıl yaptığımızdan biraz bahsedelim. Yeter abla, yeter.
Aynen arkadaşlar. Sıvı yağ, soğanımı koydum. Kavurduktan sonra dediğim gibi pirincini yıkadım, süzdüm. Biraz karabiber koydum. Tereyağısını önceden koymadım. Çünkü yanmasın diye. Bazı tereyağlar yanıyor ve yanık tadı veriyor. O yüzden bu şekilde pirinciyle birlikte koyuyorum arkadaşlar.
Hemen size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Pirinci de arkadaşlar suyu iyice çekene kadar, yani pirinçler tavanın dibine yapıştığını anladıktan sonra üzerine suyunu ekleyin. Bu arada et suyu bulamazsanız bulyon koyun arkadaşlar. Bulyonsuz da <laughs> olmaz yani, tadı olmaz. Değil mi abla?
Yani ister istemez evet etsiz pilav olmuyor. Ama bulyonsuz da olmuyor arkadaşlar. Kızıyorsunuz ama biz şu anda ben etimin suyu vardı ki daha öncesinden kaynattım onu. Bunu biraz ben kavurayım. Hafif içinde tereyağısı biraz erisin.
Bu pilavı yapmayan varsa mutlaka yapsın bakın. Şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Normal pilavlardan vazgeçeceksiniz.
Çok güzel.
O yüzden bunu mutlaka yapın. Şimdi ne yapacağız?
Birazcık kavrulsun tereyağı içerisinde.
Kavrulsun.
Suyunu koyarken görüşelim.
Bakın arkadaşlar tam bu kıvama gelecek.
Pirincimi güzelce kavurdum.
Şimdi suyunu ekleyebilirsin. Geç kalma abla.
Evet. Tamam. Bu arada sade suyundan mı koyayım? Et için ben çorbaya mı koyayım dedim ama nasıl yapayım?
Çorba, ne çorbası yapacaksın? Gerek yok bence çorbaya.
Bilmiyorum ki. O zaman etini koyayım mı koymayayım? Sadece suyu mu koyayım?
Bence koy. Etini de koy.
Etini mi koyalım? Tamam.
Evet.
O zaman şöyle bu pişsin.
Etini de koyuyoruz.
Bunu da koyalım. Bu da içinde pişsin.
Fasulye de ekle. <laughs>
Bir şey olmaz. Bugün her şeyi et yaptım ben size. Bunun altını ben şöyle bir açayım ben, bu kaynasın.
Abla.
Efendim.
Üzerine birazcık sanki su mu gerekiyor? Yok.
Karıştıracağım.
Yeter değil mi? Yeterli.
Yeterli yeterli bu.
İyi.
Şöyle güzelce bu pişsin. Olur mu?
Bir bakabilir miyiz? Lütfen.
Bak bakalım.
Arkadaşlar şöyle.
Pişince artık.
Aynen.
Görüşürüz arkadaşlar.
Pişsin. Arkadaşlar pilavım da pişti. Bu arada salatamı da yaptım ben. Salatayı da koydum buraya.
Salatası burada.
Evet, pilavım da burada demlensin diye üzerini kapatmıştım. Bir karıştıralım bakalım.
Karıştır bakayım. <laughs> Sesim gitti bu arada.
Evet. Sana şöyle çok güzel gözüküyor. Bir kere şöyle karıştıralım.
Pilavın gerçekten çok güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık. Bu arada fasulye yaptım.
Kuru fasulyem burada.
Evet, kuru fasulyen orada.
Evet.
Arkadaşlar yanında da bu arada şey var. Çorba olduğundan dolayı çorba yapmadık. Yanında da güzel bir ayran yapar ablam şimdi, bol köpüklü bol köpüklü.
Aynen, bol köpüklü bir ayran yapacağım. Bu demlensin iyice. Kuru fasulyem de çok güzel oldu. Son bir kez daha şöyle göstereyim kuru fasulyemi.
Göster bakalım.
Hadi gösterelim, gel.
Çok gösterme, acıkıyorum.
Acıkıyor mu? Oy.
Eti görünce acıkıyorum. <laughs> Neden bilmiyorum.
Gayet güzel olmuş.
Aa, şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yemeğin nimeti güzeldi.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü iftar yemeğimiz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.